Öncelikle sinüs yüz yirminin işaretini bulacağız. Bunu birim çember üzerinden yapıyoruz. Tabi direkt de söyleyebiliriz. Birim çember zihnimizde yer ettiyse, yani zihnimizde canlandırırsak birim çemberi, nereye düştüğünü vesaireyi, işaretini direkt oradan bulabiliriz. Şimdi yüz yirmi dereceyi çıkaralım. Şurası sıfırdı zaten. Buraya kadar doksan, yüz yirmi biraz daha ilerisi olur. Yani yüz yirmi derecelik açı şu olur. yüz yirmi derece buraya düşer. Şimdi buradaki oranların işaretlerinden birincisi eksi, ikincisi artıydı. Şimdi bizimki sinüs. Bunlardan tabi oranlardan birincisi kosinüs, ikincisi sinüs oluyor. O zaman bizim aradığımız sinüs yüz yirminin işareti ne olacak? Artı olacak. Bunun işareti artı. Yani bulacağımız sonuç kesinlikle pozitif bir sayı olacak. İşareti bulduk. Şimdi ikinci aşamaya geleceğiz. Bizim şu an yaşadığımız sorun bu açının geniş açı olması. doksan dereceden daha büyük olması. Biz bunu şu üç nokta üzerinden ifade edebiliriz. üç tane temel açımız var. Şurası doksan derecelik açı. Burası yüz seksen derecelik açı. Şurası iki yüz yetmiş derecelik açı. Herhangi birisi üzerinden ifade edeceğiz. Şimdi yüz yirmi yerine bunlardan birini kullanarak bir şey yazacağım. Şöyle yapabiliriz. Sinüs yüz yirmi. yüz yirmi yerine doksan artı otuz yazabilirim. doksan artı otuz. Tabii böyle yazmak zorunda değildim. Mesela yüz seksen üzerinden de ifade edebilirim. Öyle yazacak olsaydım, mesela sinüs yüz yirmi yerine yüz seksen üzerinden söyleyecek olsaydım, yüz seksen eksi altmış demeliydim. yüz seksen eksi altmış yine yüz yirmi. İstediğimiz yerden yazarız. Hiç sorun değil. Ama bilmemiz gereken bir nokta var. Eğer seçtiğimiz açıyı şu yatay eksenden alıyorsak, yüz sekseni aldık mesela. Şurası da sıfır derece. sıfır derece ki sıfır derece de üç yüz altmış dereceye eşit. Eğer biz bu yatay eksenden aldıysak değişme yaşanmaz. Burada değişme olmayacak. Değişmeyecek. Ama dikey eksenden alırsak, yani şuradan alırsam doksanı ya da iki yüz yetmişi alırsam bu sefer kardeş fonksiyonuna dönüşür. Kardeş orana dönüşür. Şuradan yapınca da değişir. Ama ikisinden de aynı sonuç çıkar. Şimdi şöyle hareket ediyorum. Buradan doksan dereceyi kaldıracağım. doksan dereceyi kaldırdığım anda sinüs kardeşine dönüşecek. Sinüsün kardeşi kimdi? Kosinüs. Bu ifade kosinüs otuza dönüşür. Bu ifade kosinüs otuz. Şuradan yapıyor olsaydım yüz sekseni kaldırınca ne olacaktı? Hiçbir şey olmayacaktı. Sinüs yine sinüs olarak kalacak. Bu da neye eşit olur? Sinüs altmış. Yine sinüs olarak kaldı. Değişmedi. Şu eksiye dikkat etmeyelim. Bu eksinin hiçbir önemi yok. Çünkü biz işareti bölgeden hesaplıyoruz. Bu aradaki eksiye bakmayacağız. Şimdi kosinüs otuz. Kosinüs otuzu nasıl hesaplayacağız? Dik üçgenden. Dik üçgen çizebiliriz bunun için. otuz altmış doksan üçgeni çiziyorum. doksan derece. Şurası otuz. Burası altmış. otuzun karşısına bir yazıyorum. Hipotenüs ne olacak? iki. altmışın karşısı da kök üç. Bu bizim standartımız. Şimdi otuzun kosinüsünü hesaplamak istiyorum. otuz burada. Kosinüsü neye eşit? Komşu dik kenar bölü hipotenüs. Kök üç bölü iki. Bunun sonucu kök üç bölü ikidir. Peki şunu hesaplasak ne olurdu acaba? Bir de ona bakalım. Sinüs altmış. altmışın sinüsü. Sinüs neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Bu da kök üç bölü iki olur. Yani istersek bunu yaparız. Şuna birinci yol diyorum. İstersek bunu yaparız. İkisinden de aynı sonuç çıkıyor. Bizim sonucumuz bir bölü iki geldi. Şey pardon kök üç bölü iki geldi. Yani sinüs yüz yirmi kök üç bölü ikiye eşitmiş.